Verdik ha.
뭉쳤을 때 UAP가 수류탄으로 변수를 만들어내면 이거 UAP가 치킨을 가져갈 수도 있습니다.
아, 이거 승부수를 한 점에서 우리가
Yanın smoke'u bitmek üzere. Yan ölecek. Yan ölecek. Smoke bitmek üzere.
측면에서 한번 찌르더라도 본인이 기절당하는 순간 이게 지금 이거요.
Ay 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 ay.
그리고 수류탄.
Ay, oraya da o bomba çok iyi gitti. Hayır. Oha, ağaca çarpıp yana gitti.
점프는 할일 다 했습니다.
Smash yanı düşürdü. Ming Marco'yu düşürdü. Hayır. Mitra da yerde 2 ve 2.
전투로 이겨내나요?
Smash'in canı yarım. 2 ve 2. Smash yakın mesafe oynar. Mert açıkta kalacak sol tarafta. Smoke'un içine girmeyi başardı. Mert.
보입니다 이제 곧.
밍밍.
Smoke'lar açılıyor. Mert'in pozisyonu çok kötü. Gaz Mert'in hemen arkasında New Happy'nin engebesi var.
위험해요. 이거
New Happy'nin engebesi var. Smash'in oynaması lazım burayı.
활성이 기다리고 있어요.
Smash'in burada bir harika yaratması lazım.
한꺼번에 나와줄 수 있나요?
Hayır, son kalan isim Mert. 2 v 1. Mert yaptı mı? Yapacak mı? Mert ilkini düşürdü. Mert yarı cana kadar düştü. Kitini basacak. Smoke içinde. Bir canı var Mert'in. Gölgelerin adamı Mert. Kitini bastı.
잡아낼 수 있다.
Şimdi orada bir spray. Mert! 15 kill'li win geliyor.
BBL e스포츠가 승리를 거둡니다. 와,
15 kill'li win geliyor.
싶었는데 마지막
Gölgelerin adamı.
그러니까 UAP가 1코인 만에 나가는 줄 알았어요.
Vua!
정말 수류탄 그리고 팀원들 간의 호흡으로 결국 1대1 상황까지 만들었는데 아, BBL.
Nanı sikim, çok korktum.